Örnekler vereceğim. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hadi metnini okumayayım, manasını vereyim. Allah Resulü buyurdular ki, kadınlara okuma yazma öğretmeyin, aşığına mektup yazar. Hadi bakalım. Sadaka Resulullah. Bundan sonra. Şimdi haşa, tabii haşa. Tabii haşa ama e orada duruyor ama. Ramuz ele hadiste duruyor bu. Evet, hadis, hadis diye duruyor orada. Ve milyonlara bunu böyle anlattılar, böyle okuttular. Bu bir din dili. Hadi bakalım, şu bacıların bir tanesini ikna edin hadi buna. Hakaret bu bunlara ya. İnsanın yarısına hakaret. Erkeğe de hakaret bence, sadece hanımlara değil. İnsana hakaret. Siz insana hakaret olan bir sözü Resulullah'ın diline nasıl koyarsınız? Nasıl bunu da insanlara, Müslümanlara din diye öğretirsiniz? İnsanın insana secde etmesini emretseydim, erke- kadının erkeğe secde etmesini emreder. Allah Resulü buyurdular ki diye başlıyor. Bu bir din dilidir. Hadi buyur. Efendim. Kadının kocası üzerindeki hakkı öyle hakkı vardır ki, kocasının her tarafı irin olsa da onu yalasa gene de bu hakkı ödemiş olmak. Sadaka Resulullah. Hadi bakalım. Şimdi çektiği zulüm yetmiyor. Eve sarhoş gelip kusmunu temizlemesi yetmiyor. Efendim küfrüne katlanması yetmiyor. Bir de yalayarak şimdi bunu da peygamberin ağzına koyacaksınız. Burada din diyeceksiniz. Ondan sonra diyeceksiniz ki kızım sen niye dine mesafelisin? Sen niye geriden duruyorsun? Ne yapsın zavallı? Ne yapsın şimdi? Nasıl etsin? Nasıl etsin de yanaşsın? Şimdi vicdanıyla vicdanıyla din arasında sıkışıyor. Şimdi dinsiz olmak istemiyor. Dinsiz olmak kolay bir şey değil. Kim Allah'ını yitirmek ister? Kolay bir şey değil. Ama içi de almıyor. İkna da olmuyor ona. İkna olacak gibi değil. Anlatabiliyor muyum? O zaman sıkışıyor. Vicdan sıkışıyor, arada kalıyor. Dolayısıyla daha birçok örnek var. Hangi birini vereyim? Üstelik sol, sol e kemiğinden. Efendim, Adem'in sol kaburga kemiğinden. Sağda değil yani. Biraz lütfetseydiniz sağ olsaydı bu. Efendim.
Onun için bu, yani kadınlar üzerinden birkaç örnek verdim, diğerlerinden de verebilirim çok. Ama sanırım mesele anlaşıldı. Bu bir din dilidir. Bu din diline düne kadar kimse bir itirazda bulunmuyordu. Çünkü klasik zamanlar aslında herkesin işte ya e, tamam böyleyse böyledir deyip üstünü kapatıp gittiği bir dönemdi. Bilgi çok yayılmıyordu. Herkes bilgiye kolay ulaşamıyordu. Onun için de icmali iman yetiyordu. Tafsilatına girmiyordu kimse. Zaten hocalar okuyordu kitapları. Hocalar açıklıyordu millete. Milletin mezhebi dini, hocasının dini mezhebi. Öyle al gülüm ver gülüm geçinip geldiler bu yüzyıla kadar. Ama şimdi öyle değil. Şimdi bitti o. Sizi ikna eden deliller evladınızı ikna etmiyor. Etmez. Etmez.